Ailelerimizi uyarıyorum. Büyüklerimizi riskten koruyun. Gençlerimizi uyarıyorum. Virüsü taşıyıp taşımadığınızı bilemezsiniz. Gençliğiniz, ailenizin, büyüklerinizin talihsizliği olmasın. Geldiğimiz noktada alınması gerekli yeni tedbirler var. Yayılımın hızını kesecek iki uygulama üzerinde duruyoruz. Genç nüfusun hareketliliği, virüsle mücadelemizde en zayıf noktalarımızdan biri. Gençlerimizin bizi anlayacağından emin olmak istiyorum. Bilim Kurulumuz salgının riskle seyrettiği yerlerde hareketliliği kısıtlayıcı daha sıkı tedbirler alınması yönünde tavsiye kararı aldı. Bu çerçevede yapılan önerileri Sayın Cumhurbaşkanımıza detaylarıyla sundum. Cumhurbaşkanımız bu konudaki takdirlerini kendileri açıklayacaktır. Toplantımızın ikinci kısmına geçmeden birkaç noktayı tekrar vurgulamak istiyorum. Hastalığa karşı zafer elde etmenin yolu yayılmasını durdurmaktır. Temas ve sosyal hareketlilik azalmazsa başarıya ulaşamayız. Virüsün bütün gücü yayılma fırsatıdır. Virüse bu gücü tanımayalım. Kendimizi riskten izole edelim. Yuvamız en büyük gücümüzdür. Toplantımızın bu ikinci kısmında da bir takım verileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada son 24 saatte 16.160 test yapıldı. Toplamda 140.716 test yapılmış oldu. 2.786 pozitif vaka daha tespit ettik. Toplam vaka sayımız 20.921 oldu. Bugün kaybettiğimiz 69 kişiyle toplam can kaybımız 425'i buldu. Şu an hastanelerimizde tedavisi devam eden hastalarımızdan 1251'i yoğun bakımdadır. Bunların 867'si solunum cihazına bağlı durumdadır. 484 hastamız ise iyileşerek taburcu edilmiştir. Burada ise illerimizin tamamında artık görüldüğünü söylemiştim. Bu dağılıma göre İstanbul'da 12.231 vakamız, İzmir'de 1105 vakamız, Ankara'da 860, Konya'da 601, Kocaeli'de 500 vakamız olduğunu söylemek istiyorum.
Nüfusa göre en riskli illerimiz değerlendirildiğinde İstanbul, İzmir, Ankara, Konya, Kocaeli ilk 5 il olarak sıralamak mümkün. Bu slaytta da vakaların toplam tanı koyduğumuz vakalarımızın yaş dağılımı. Bu yaş dağılımında da görüldüğü şekliyle 20 yaşından itibaren daha yoğun görüldüğünü ve 40 yaş üstünde de teşhis konan vakaların daha çok olduğunu, özellikle erkeklerin hipertansiyon vakaları ile ilgili burada hipertansiyon vakalarının daha çok 40 ile 90 yaş aralığında görüldüğünü, burada da yaşla birlikte hayatını kaybeden vakalarımızın arttığını gösteren bir tablo. Bu tabloda ise diyabet hastaları ile ilgili diyabet hastalarının 40 ile 85 yaş aralığında değiştiğini, burada da yaşla birlikte hayatını kaybeden vakalarımızın tablosunu görmüş oluyorsunuz. Burada ise iskemik kalp hastalığı olanları gösteren bir tablo. Burada da özellikle ileri yaşta yine benzer şekilde ölüm oranının giderek arttığını bu tablodan da daha net görmüş oluyoruz. Sosyal izolasyon konusunda çok çağrı yapmamıza rağmen yeterince başarılı olduğumuzu düşünmüyorum. Şehirler arası hareketli, daha fazla kısıtlayıcı tedbirlere ihtiyaç var. Başta İstanbul olmak üzere büyük şehirlerimizde sokak hareketli maalesef beklenen düzeye inmedi. Kaldı ki hastalığın en yaygın olduğu illerimizde bunlar. Özellikle yaşlılarımız ve birlikte kronik hastalığı olanlar büyük risk grubunu oluşturmaktadır. Belirti vermeyen taşıyıcılar olan gençlerimizin hareketli ise riski daha da arttırmaktadır. Hepimizin akılda tutması gereken üç kelimeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Temas, mesafe, izolasyon. Teşekkür ediyorum. Evet, soruları alabilirim.
Batu Bozkurt, Medyascope TV. Sayın Bakan, öncelikle Sayın Cumhurbaşkanı'na sunduğunuz tavsiye kararı gençlerle ilgili nedir? Bunu açıklayacak mısınız? İkincisi de maske kullanımı ile ilgili farklı görüşler var. İşte kimi herkes takmalı diyor, kimi sadece hasta olanlar takmalı diyor. Siz Sağlık Bakanı olarak maske takmayla ilgili vatandaşlara ne öneriyorsunuz? Teşekkürler.
Gençlerle ilgili dahil olmak üzere Bilim Kurulu'nun bir takım önerileri oldu. Sayın Cumhurbaşkanımıza sunduğumuzu demin ifade etmiştim. Kendileri bu konuda açıklamayı yapacaklardır. Detayına girmeyeyim. Maske ile ilgili biz hastalık belirtisi olan herkesin mutlak maske takması gerektiğini, artık yalnız şu dönemde her geçen gün Risk taşıyan ve giderek vaka sayısının arttığı bölgelerin olduğunu biliyoruz. Ve bu bölgelerde, yani görülme oranının giderek yükseldiği bölgelerde maske takmanın doğru olabileceği, özellikle kalabalık ortamlarda, market gibi, pazar yeri gibi, toplu taşıma araçları gibi, çalışma ortamı gibi yoğun ortamlarda maske takılması gerektiği bilim kurulunun da bu anlamda önerisi. Teşekkür ederim. Evet.
Anadolu Ajansı Duygu Yener. Sayın Bakanım, müsaadenizle iki sorum olacak. Efendim, bulaşıcılığın yüksek olduğundan bahsettiniz. Ortalama nasıl bir seyir durumu söz konusu şu anda? Bir diğer sorum da efendim, Covid'den hayatını kaybedenlerin cenaze ve definleriyle ilgili bir belirsizlik var, farklı uygulamalar görüyoruz. Bu konuda Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri nedir?
Şimdi ben geçen toplantıda bahsetmiştim. Özellikle bize bugüne kadar virüsle ilgili bilgi kaynağımız Dünya Sağlık Örgütü ve daha çok vakanın görüldüğü ve erken görüldüğü, artık bir takım analizlerin yapıldığı yer olan Çin'di. Bir kişinin ortalama 2.6 kişiye bulaştırdığını biz biliyoruz. Baştan 3.5 denmişti Dünya Sağlık Örgütü, devamında 2.6'ya kadar düşürdü. Yani biz ortalama bir virüsü taşıyanın 2.6 kişiye bulaştırdığı bilgisini biliyoruz. Nereden? Çin'in bilgisi, nereden? Dünya Sağlık Örgütü'nün bilgisi. Ama bizim gördüğümüz kendi vakalarımızın analizlerini yapıyoruz. Ve bu vakalarımızın analizlerini yaparken dünyaya da bu analizlerimizi göstermiş olacağız. Çin'de mesela bu anlamda yapılan analizlerde binlerle, on binlerle ifade edilen biz daha analiz görmedik. Ama Türkiye bu anlamda birçok noktada yaptığı analizleri sayıca da yüksek olan binlerle ifade edilen analizlerinde dünyaya bu bilgiyi aktarmış olacak. Yani bu noktada da çok şeffaf olduğumuzu söylemek istiyorum. Burada bizim gördüğümüz, mesela sadece İstanbul için söylüyorum, tarama yaptığımız, bu anlamda özellikle filyasyon dediğimiz, gördüğümüz bir vakanın kimlere bulaştırmış olduğunu analiz ettiğimiz İstanbul bir kişiye toplam bulaştırdığı, bir kişinin bulaştırdığı kişi sayısı 16. 2.6 değil.
O nedenle bulaştırıcılığın, ben geçen toplantıda söylerken bunu kastediyorum. Biz dünyadaki bilgiyi iyi biliyoruz. Bilim Kurulu da zaten bunu çok iyi analiz ediyor. Burada herkesin bulunduğu noktada biraz daha araştırarak, analiz ederek konuşması gerektiğini söylemek istiyorum. Türkiye'nin analizi şu an itibariyle İstanbul'da bir kişi 16 kişiye bulaştırıyor. Cenaze ile ilgili konu ise bu çok istismar edilen ve yer yerde belki Covid-19'a yaklaşımla ilgili farklı bir algı oluştuğunu görüyoruz. Normalde bulaşıcı hastalıklarla ilgili nasıl gömülüyor ise Covid-19'dan dolayı vefat eden kişilerin de aynı şekilde gömülmesi gerekiyor. Yani koruyucu tedbirlerle bulaşıcı hastalıklarda nasıl bir tedbir alınarak, maske kullanılarak, eldiven kullanılarak, önlük kullanılarak yapılıyor ise benzer ve devamında kefenleniyor ve ondan sonra herhangi kireç ve benzeri herhangi bir uygulama olmadan defni yapılıyor ise benzer şekilde burada da aynı durumun olduğunu biz birkaç defa yazıyla bildirdik. Dün itibariyle bu konuyla ilgili de hem İçişleri'ne hem Diyanet İşleri Başkanlığı'na hem Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na da bir yazı gönderdik. Yani burada farklı bir uygulamanın olmadığını, bu uygulamanın bugüne kadar bulaşıcı hastalıklarda yapıldığına benzer bir şekilde yapılıyor olduğunu, ekstra bir uygulama yapılmasına asla gerek olmadığını tekrar buradan ifade etmek istiyorum. Evet, teşekkür ediyorum. Böyle sağdan gidelim. Buyurun. Buyurun.
Sayın Bakan,
Buradan başlıyorduk. Evet.
Ertuğrul Tunç TV100, Sayın Bakanım şöyle bir sorum olacaktı. Sosyal medyada da halk arasında da Covid-19 nedeniyle yaşamını yitiren sağlık personeline şehitlik unvanı verilmesi, bu yönde bir statü düzenlenmesi talebi var. Acaba bu yönde bir düzenleme olacak mı? Böyle bir tavsiye var mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Teşekkürler.
Tabii bu boyutuyla gündeme gelmesi çok istemediğimiz bir durum. Gönül hiçbir sağlık çalışanımızın kaybedilmesinden asla yana değil. Benim de gönlümden en az şehit olarak geçmesi yatar. Bu tabii önümüzdeki günlerde gündeme gelebilecek bir konu. Ben bu kadar söyleyeyim.
Buyurun. Mikrofon oradayken. Evet.
Efendim, TVNet Televizyonu, ben Su Polat. Öncelikle Çin'den gelen bir ilaç vardı. Bu ilaçların test sonuçları çıktı mı? Yoğun bakımdaki hastalar için kullanılıyordu. Bir ikinci sorum da özellikle bilim kurulu üyelerinden hem İzmir'de bugünkü görüntüler vatandaşların evde kal sürecine uymadığı görülüyor. Hem de İstanbul'daki vaka sayısı oldukça fazla. İki şehir için daha üst tedbirler alınması gibi şeklinde bilim kurulu üyelerinden bir talep oldu mu? Teşekkürler.
Ben konuşmamda ifade etmiştim. Bilim Kurulu'nun bugün daha üst düzeyde daha tedbirleri sıklaştıran bir önerisi oldu. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımıza da sunduk. Bununla ilgili açıklama bugün yapılmış olur. Sayın Cumhurbaşkanımız takdirleri. Onun dışında Çin'den gelen ilaçla ilgili uygulamada daha önceki çalışmalar yoğun bakım döneminde olan hasta için daha uygun olacağı şeklindeydi. Ama bizim şu an gördüğümüz önümüzdeki 3-5 gün içinde daha net söylemek mümkün olur. Ama 2 gün önce alınan bir karar gereği entübe edilen hastalar için biz daha çok tercih etmiştik. Bu ilacın yoğun bakım dönemi öncesi, yani solunum sıkıntısının başladığı, daha entübe edilmediği dönemde faydasının daha fazla olduğunu gördük. Onunla ilgili ilaç algoritması da buna göre değiştirilmiş oldu. Yani faydalı olduğunu ama zamanlama olarak entübe edildiği safhada değil, daha erken dönemde yoğun bakım öncesi dönem dahil olmak üzere entübe edilmeden başlanmasının daha büyük fayda sağlayacağı yönünde şu an bir eğilimimiz var ve algoritma da buna göre değişti.
ABD'li bir grup uzmanın araştırmalar neticesinde virüsün havada kaldığını tespit ettiği söylendi. Bu konuda bir tespit söz konusu mudur Türkiye'de? Bir de Türkiye'de bir uzman tarafından tedavi gören kişilerin sadece akciğerlerinde değil kalp kaslarında da hasar oluştuğu belirtildi. Bunun doğrusu nedir? Koronavirüs organlarda, vücutlarda ne gibi hasarlara yol açıyor ve bunlar kalıcı olabiliyor mu?
Teşekkür ediyorum. Şimdi havada kaldığı yönüyle ilgili yapılan araştırmanın detaylarını bilmiyoruz. Biliyorsunuz bununla ilgili yapılan çok geniş, kapsamlı çalışmalar daha yok.
Ama şunu demin de ifade etmiştim. Bulaşıcılığın çok yüksek olduğunu, bu yüksekliğin bildiğimiz 1 metre mesafeden sonra etkisi olmaz gibi durumdan biraz farklı olduğunu sadece söyleyebilirim. Organları direkt etkileyen bir özelliğini şu ana kadar bilmiyoruz. Ama önümüzdeki zaman diliminde vaka sayısının artmasıyla birlikte yapılacak analizlerle bunu söylemek mümkün olabilir. Fakat bizim bildiğimiz normal bir mevsimsel grip gibi başladı. Devamında özellikle daha organları tutmadan solunum sistemini özellikle etkiledi. Solunum yetmezliği ve organ yetmezliğinin daha sonra devreye girdiği şeklinde kalple ilgili özel anlamda bir tutulumu bugüne kadar daha bilmiyoruz. Evet. Evet, buyurun.
Milliyet Gazetesi Aykut Yılmaz. Efendim öncelikle bir iddiayı sormak istiyorum. Bilim Kurulu üyeleri arasında koronavirüse yakalandığı iddia edilmişti bir hocamızın. Hacettepe'den bir hocamızın. Bu iddialar doğru mu efendim? Bu iddialar doğruysa diğer bilim kurulu üyeleriyle ilgili herhangi bir tedbir amaçlı test ya da sizler test yaptırdınız mı? Teşekkür ederim. Sağ olun.
Daha önce de söylemiştik, testi özellikle semptomu olan hastalar için, vakalar için yapılması gerektiği ile ilgili bir algoritmamız var biliyorsunuz. Herkesin test yaptırma talebiyle bunun doğru olmadığını biliyoruz. Bu ortamda da şu an pozitif olan kişiler olabilir. Bilim kurulunda da bu virüsü taşıyan kişiler potansiyel olarak her zaman olabilir. Bu konuyla ilgili tabii ki arkadaşlar, semptom olan arkadaşlar testlerini yaptırmış oluyorlar. Bir arkadaşımızın, bilim insanımızın böyle bir durumunun olduğunu söyleyebilirim. Bu kadar söyleyeyim. Benden isim istemeyen. Evet.
Efendim buradayım.
Buyurun.
Efendim
Evet.
benim iki sorum olacak. Nursima Özonur öncelikle kendimi tanıtayım. Nursima Özonur, Demirören Haber Ajansı. Birincisi, il il görülen vakalardaki illerdeki vaka sayılarını açıkladınız. Büyük şehirlerden küçük şehirlere gitmeye başladı insanlar. Buna yönelik bir tedbir alacak mısınız? Evet, tedbir alınacak mı?
Tedbirlerin öneri anlamında bugün Bilim Kurulu'nun önerisi olduğunu, bu çerçevede daha sıkı bir tedbir noktasına doğru bu önerilerin olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanım zaten bu konuda takdirleriyle açıklar. Evet.
Evet efendim, bir de maske, tıbbi malzeme konusunda üniversite hastanelerine gerekli desteği sağladığınızı söylemiştiniz. Ancak Bize gelen bildirimler oluyor.
Evet.
Üniversite hastanelerinden özellikle. Doktor ve hemşire haricinde yardımcı sağlık personeline malzeme verilmediği, malzeme desteği yapılmadığı, kendi imkanlarıyla alabileceklerini söyledikleri şekilde iddialar var. Size geri bildirim oluyor mu?
Şimdi bu konuyla ilgili daha önce de söylemiştim. Özellikle malzeme, ekipman noktasında eksiklik oluşturmama noktasında bir gayret içinde olduğumuzu, üniversiteler dahil olmak üzere üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirme çabası içinde olduğumuzu söylemiştim. Burada tabii ki bazı kurumlarımızın kendi farklı uygulamaları olabilir. Bunun doğru olmadığını, çalışan bütün sağlık personelimizin bu anlamdaki ihtiyacının mutlak giderilmesi gerektiğini, bir talepleri varsa zaten bizden talep ediliyor. Biz de bunun gereğini yapıyoruz.
Taha Emre Özdemir, Yeni Akit.com.tr efendim. Şimdi biraz önce arkadaşlarımızın sorduğu gibi maske ve cenaze konularını gündeme getirdiler. En güzel iki örneği bu. Koronavirüs salgını ile ilgili müthiş bir bilgi kirliliği söz konusu. Özellikle haber yayın organlarında uzmanlar birbirinin tam zıttı açıklamalar yapıyor. Bu konuda Sayın Devlet Bahçeli'nin bir önerisi olmuştu. Bilim Kurulu üyeleri arasından bir sözcü seçilmesi ve bir tek onun açıklama yapması yönünde. Bu kapsamda bir tedbir programımız var mı? İkinci sorum da Türkiye genelindeki toplam vaka sayısına umrecilerin etkisi ne oldu efendim? Bu yönde elinizde buna dair bir veri var mı? Teşekkür ederim.
Umre'den gelenler de yurt dışından gelenlerden farksız bir şekilde olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu anlamda en büyük etkinin oran olarak Avrupa olduğunu biliyoruz. Sadece 357 bin 2 haftalık zaman diliminde yurt dışından gelenlerin içindeki umrecilerin sayısı %16 idi. Yani Avrupa'dan gelenlerin oranı çok çok yüksekti. Dolayısıyla yurt dışından gelen herkes de bu anlamda bir risk taşıdığını ve bu oranın farklı olmadığını söyleyebilirim. Bunun dışında bilim kurulundaki arkadaşlarımız bir takım açıklamalarda tabii ki bulunuyorlar. Bir sözcü seçilmesi veya tek merkezden bir takım ifadelerin söylenmesi gibi olmadı bugüne kadar. Ve bu dönemde birçok arkadaşımız ekrandan daha sağlıklı bilgi vermek, vatandaşımızı bilgilendirmek noktasında bir gayret ve çaba içinde oldular. Bundan sonra da olmaya devam edecekler. Ama şöyle bir eksikliğin olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki günlerde daha çok vakaların konuşulduğu, sayıların konuşulduğu bir dönemden farklı olarak psikolojik yönü, sosyolojik yönü, istatistiki boyutlarıyla farklı bir din sosyolojisi boyutuyla farklı bir ekibin, bir kurulun oluşacağı bir hazırlık içindeyiz. Bu anlamda ikinci yeni süreçte olabilecek etkileri, travmayı da gündemde tutabilecek ikinci bir kurulda önümüzdeki günlerde sizlere duyurusu yapılmış olacak. Yani hazırlıklarına başladık. Son alsak, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklaması olacak 8'de dediler.